Şimdi birkaç kişi shake şey For S S kardeşimiz shake istemiş. Ee, şey ki şimdi sana göstereceğiz kanka, gel. Şimdi göz şey yapalım. Canlı açtım. Gelen gelsin bakın. Gelen gelsin. Şimdi kanka hani diyorsun ya sabit durmuyor şey, e, sürekli şey oluyor diyorsun ya. Kanka Alight Motion'da kanka bir nokta biri kullan. Hani shake yapmak istiyorsan bir nokta biri kullanın. Yani Alight Motion kullananlara öneriyorum. bir nokta biri kullanın. bir nokta bir kullanın. bir nokta bir de daha güzel olur. Bak şöyle yapıştıralım. Heh. Tamam, bunu çoğaltak bir şöyle. bir nokta bir şeklinde kullanın. Bak gördüğün gibi. Boyutu bir nokta bir olacak. Bak aha buradan da ayarlayabiliyorsun. dört K da yapabilirsin. dört K da iyi oluyor bazen. dört K, dört K yapınca daha fazla şey oluyor. Şöyle hep düzeltek hepsini. Şöyle. Kanka shake'in oturmasını istiyorsan bir nokta biri kullanacaksın. bir nokta birde daha iyi olur. Bu arada ee, bu shake şeyini gösterdikten sonra e-futbol oynayacağım. V S gelmek isteyen gelsin. Oda kurup şey yapacağım. Şimdi kanka bak geldin. Şey iki yaptık gördüğün gibi. Aa dur şunu yap. Tam şey olmamış. Bak kanka. Gördüğün gibi böyle bak. Gördüğün gibi bak nasıl oldu.
Böyle. Shake'de şey yapmak istiyorsanız shake yapımını size gösterdim. Şimdi tekrardan göstereceğim. Bakın tekrardan göstereceğim. Şimdi bir şunları kopyalayarak yapıştırıyorum. For bin dokuz yüz altmış beş for S S için bak özel yapacağım. Şimdi bak bunları bir çoğaltalım iyice bir. Çoğalttın değil mi kanka? Tamam bak. Ha bir de kanka bak sana şunu söyleyeceğim. Böyle e, video videonun şeyi boyutu bir nokta bir olacak. Alight Motion'da, tamam mı? bir nokta bir bak. bir nokta bir olacak, tamam mı? Bir, e, bunu seçme. Bunu seçme. Bunu, bunu seç bak. Bunu seç. Bu daha iyi çünkü. Şimdi kanka böyle yaptık değil mi? Bunları koyduk böyle. Video sen video yapacaksın. Ben fotoğraf için yapıyorum. Ee, şey iki şey yapayım sana. İstersen sana bu shake'i vereyim mi kanka? Yaz. Vereyim. Vermemi istiyorsan şey yaparım, ben sana vereyim bu shake'i. Ben sana bu shake'i vereyim en iyisi. Bu shake daha güzel. Kendin yaptın. Kullanırsın. Şimdi buraya efektler dedin. üç noktadan efektleri yapıştır dedin. Ayırdığım videolara göre şey yap. Nedir o? Heh, efekt koy. Shake'i koy. Bak. Gördüğün gibi böyle. Olmuş. bir nokta bir yap. bir nokta birde daha iyi yapılıyor. Onu sana söyleyeyim. bir nokta birde böyle oluyor. Gördüğün gibi. Şimdi e-futbola geçelim biz en iyisi. Evet. Sesini kapatalım da.
Ben Alight Motion'da dokuz nokta on altı falan yaparsan boyutunu shake'i biraz çok kötü yapar. bir nokta birde daha güzel şey yapıyor. Tam uyum sağlıyor shake. Şimdi maç odasını kuruyorum. Gelen gelsin. Şurada ayarlar yapalım. Sen mükemmel. Mükemmel. Evet, bekliyorum. Onun numarası bu. Yayında hiç kimse yok mu? Ya da hiç kimse yoksa aha geldi birisi. Evet. O bu rakibimizin Drogba'sı var. Ben bu kardeşimize V S atmıştım. Güzel oynuyor gayet de biraz. Drogba yüz iki oluyor kanka bu arada, sana söyleyeyim bunu da. Hangi stat yapsak? Allianz Arena yapalım. Evet. O Kingsley Coman'ı çıkartmış. Bu arada kadrosu yüksek. Öyle söyleyeyim. Drogba yüz iki oluyor. Ne bileyim, teknik direktör alabilirsin kanka. Xabi Alonso ya da Jose Mourinho falan var. Jose Mourinho ile Xabi Alonso alabilirsin. Xabi Alonso'yu tercih ederim sana. Bu arada Ramazan nasıl gidiyor arkadaşlar? Ramazan ayı nasıl gidiyor? Sınav haftası da yaklaştı. Büyük ihtimal video çekemem gibi. Atamam gibi.
Şöyle bir orta açalım. Kaleci. Torres koş. Mbappe ah be. Lan ben hiç kafa vuracağını zannettim. Röveşte çekti bir anda. Çok güzel kalktı ayağa. Çok üstten gitmiş. Keşke gol olsaydı. <laughs> Eşref Hakimi ile indirdi topu. Pedri ile geldi. Defans önledi. Nereye veriyor ya? Drogba. Aman. Şöyle. Aa, topu aldı zannettim. Hız bombası yapacaktım. Ama topu ya Mbappe koşacak zannettim ben orada. Neyse ki Sneijder'le gol. Aha. <laughs> Kendi kalesine. Evet. Bir an gol olmayacak zannettim. Sneijder'le öyle vurunca. Ama hatayla attı. Messi ne yapıyorsun ya? Keksi Coman. Pedri. Frank Ribery. Drogba. Drogba. Şöyle. Messi müthiş çalım. De Bruyne ah be. Güzel görmüştüm. Torres. Oğlum ne oluyor? Bir daha kalk. Kaleci. Kaleci oraya gitti. Şöyle bir orta açalım. Kaleciye doğru gitti. Tüh. Kaleye ver. Dik bakayım şöyle. Torres ve gol. Allah. Drogba.
Messi ile müthiş gördüm oraya. Ah be. Ya iyi çalımlamıştım ama olmadı tüh. Evet, gol geliyor. Helal lan kale. Şaşırttı beni valla. Kaleye helal olsun. Müthiş kurtardı. De Bruyne. Drogba. Defansı. Helal lan defans. Eyvah, korner kullanacak. Snyder çık oradan. Ah be, gol yedik. Ben belki kornerden vurur zannettim ama Snyder oradan çekirtti. Keşke çekirtmeseymişim. Ne yapıyorsun ya? Aha direkten döndü. Vallahi şansı çok çok kaçtı. Ya şansı vardı ama kaçtı. Şu an geliyorlar. Atamadı Drogba'yla. Bir şans daha geldi. Rakip şanslarını sürekli kaybediyor. Messi'yle indirdik topu. Ya Trent ne yapıyorsun ya? Trent ya. Dalga mı geçiyorsun? Ya of. Hayır ya, ben şu şunu sevmiyorum. Pas hatası yapıp sonra defans böyle alamıyor topu. En gıcık olduğum şeylerden birisi. Almıyor topu, böyle izliyor. Coman. Çok iyisin. Pedri. Ne yapıyorsun oğlum? Niye izliyorsun adamı? Heh. İşte böyle topu şey yapıyor. İzliyorlar topu böyle ya. Şu Coman çok iyi ya. Ben çıkartmak istiyordum ama çıkartamadım. Çabadan sonra yüz oluyor. Acayip bir şey oynuyor. Helal kale. Snyder çıkıyordu, keşke ellemeseydin. Neyse, taç oldu en azından.
Mbappe nereye veriyorsun ya? Nereye veriyorsun Mbappe? Geldi. Kale helal. Ama bir türlü hep ya şu Torres ne yapıyor artık anlayamadım. Ya bak işte. Allah aşkına ya. Yok yok böyle bir şey ya. Nasıl atamadın onu? Ben köşeye gidecek zannettim ya lan. Mis gibi pas vermişim Torres'e. O da şansımızı, biz de şansımızı kaçırdık. Taçımızı kullanalım. Messi çalım atmanı bekledim ya. Şöyle verdim. Güzel gol. Mbappe. Mbappe.
Tebrik ederim kanka seni. Çok güzel oynadın.
En iyi futbol oynadı ve bize bir futbol
Gayet iyiydi. Evet arkadaşlar, yayınımız, yayınımız burada <laughs> sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazan.